Bak. Bakın arkadaşlar.
Alo.
Alo.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben Kangal Sevdalıları Hüseyin.
Ha, merhaba kardeşim.
Merhaba. Barış abi. Bak şimdi bende ses kaydı var. Ben hayatımda telefonumda onun bunun ses kaydını alan bir insan değilim. O an ses kaydını aldım. Şu anda başka bir telefonda ses kaydını aldım. Şimdi ona sadece bak dinletiyorum arkadaşlar. Bakın iyi dinleyin. Abi hayırdır videoda bana bir sövmüşsün, bir saymışsın, bir şeyler olmuş. Böyle senin sana da kangalına da sevdana da diyerekten.
Başım orada size bir küfür yok.
Şimdi orada bana bir küfür yok. Orada bana bir küfür yok. Şimdi orada bir sorduğum bir soru var. Eğer kim bu aileyi aile konusunu daha önce katmışsa bakın arkadaşlar benim elimde Done de var şu anda WhatsApp'ta galerimde onu size şey var. Eğer abi sesini aç. Abi sesini açamam bak burada bu telefonda. Bu telefonda benim nişanlımın telefonu yanımdaydı ve ben hoparlörden konuştum. Yoksa ben telefonumdan ses kaydı alma, mes kaydı alma olayla uğraşmam ben. Benim işim değil o işler. Ama ben adamın direkt yüzüne sorarım. Abi senin benimle ne işin var? Ezgi'ye hakaret edilen bir videonun içerisinde benim ne ismim neden geçiyor? Neden sen beni bu tahtaya oturtturuyorsun? Bak neden sen beni bu tahtaya oturtturuyorsun ya? Benim yaptığım bir videoda senin ailene laf söyleyebilecek ben ne yapmışım? Ne etmişim? Ne söylemişim ya? Öyle bir dünya olamaz. Beni de kimse bu yaşım 37 hiçbir şekilde haksız bir işe bulaşmamış. Kendimce örnek olarak veriyorum. Kendimce hiçbir haksız işe bulaşmadığımı, hiç kimseye haksızlık yaptığını düşünmediğimi düşündüm. Ben bu olaydan nasıl bir rol almışım da insanlar benim yaptığım bir şeyden dolayı onun ailesine küfür etmiş de sen benim ismimi geçirmişsin. Bakın arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Lan benim yaptığım ses kaydı nesi suç? Ne suç olacak benim yaptığım ses kaydı? Ben ne ses kaydını kime şantaj olarak kullanmış mıyım da? Suç olacak. Adama küfür etmemişim, hakaret etmemişim. Adamla gayet saygılı bir şekilde konuşmuşum. Abi diyorum benim bu videoda ne işim var ya?
Benim bu videonun içinde ne işim var? Kangal sevdalıların bu videonun içinde ne işi var? Bak tekrardan söylüyorum. Selim 2034. Benim yaptığım işin bir suç tarafı yok kardeşim. Abi diyorum bak, hala abi diyorum. Abi benim bu videonun içinde Kangal sevdalıları yok. Ne işim var? Allah Allah. Konuşuyorsunuz boş boş. Ben ne demişim? Adamın eşine küfür ettirecek ne yapmışım? Oradan bir tanesi yorum yapmış işte bundan sonra düşene yazık olacak bilmem ne. Ne yapmışız oğlum biz? Kim bize yazık edecek? Kimin gücü yetecek lan beni yazık etmeye? Kimin? La siz kimsiniz de kimin gücü neye yetiyor oğlum? Arkadaşlar bakın konuşmak istemiyorum. Vallahi konuşmak istemiyorum. Edebimi bozmak istemiyorum. Böyle yavşak yavşak böyle canlı yayınlar açıp ona buna gider yapan geri zekalılar gibi durumuna düşürmek istemiyorum kendimi ama oğlum aha ben buradayım. Ben buradayım. İsmim Hüseyin Altan Yıldırım. Kim beni nereye yazık edecekse hodri meydan bu saatten sonra. Allah Allah. Ayda ben YouTube'dan para kazanan bir adam değilim sizin gibi. Ben YouTube'dan gelen parayla şan şöhret yapan bir adam da değilim. La arkadaş bir kişinin şahıstan habersiz şekilde ses kaydını olla. Lan bu ses kaydını ben yayınlamayacağım etmeyeceğim. Ben sadece aç ses kaydını. Ver bana. Ver bana ses kaydını. Ben adama tehdit etsem ondan bana tehdit yok. Benden ona tehdit yok. Diyorum ki abi benim bu videoda yapma ismimin geçme sebebi ne? Ben sadece bunu sorguluyorum ya. Ben sadece bunu sorguluyorum. Ben Kangal sevdalıları olarak, Kangal'ın peşinde giden bir adam olarak ben bu mevzuların içinde neden varım? Benim meselem bu. Ben size hoş dememişim, ben size köpeğinize kış dememişim, ben sizin köpeğinizi kötülememişim. Sadece Kangaloğlu Aşil'in sadece Kangal olup olmadığını sorgulamışım. Eğer ona da 50 kişiye soralım. Eğer 49'undan 49 kişi Kangal desin, bir kişi Kangal, 49 kişi Kangal değil desin, bir kişi Kangal desin. Ben bu işi bir daha yapmayacağım arkadaşlar. Ver bana bir dakika bir. Bir saniye başka bir şey açacağım. Ver bana bir dakika. Yok başka bir şey açacağım. Ses kaydını açmayacağım. Ses kaydı istediği kadar suç teşkil etsin. Benim şimdi şuna yorum yaptım. Muhtemelen ondan dolayı benim. YouTube nerede? Adamın ismi neydi ya? Cüneyt. Cüneyt Safkan Aşil yazalım bakalım. Çıkarım buradan. Ha, Cüneyt Doğan Kankal bilmem ne.
Benim bu konuya dahil olma tek sebebim bu videonun altına şu Kangaloğlu Aşil diye bir video var ya bak. Kangaloğlu Aşil diye bir video var. Onun altına yaptığım video, bir de Ümit Usta Kangalları diye bir arkadaşımız var. Demiş ki olumsuz yorum yapan, bak bunu siz de görebilirsiniz arkadaşlar. Olumsuz yorum yapan köpek daha oturmamış, genç, kulakları kesilmemiş, köpekten anlamayan, sürekli üretim yapmayan köpeği yanlış yorumluyor. Usta bir el küllahını kessin, 3 yaşını geçsin görürüm. Ben de altına yorum yaptım. Dedim ki kardeşim bir köpeğin kangal olup olmadığını anlamak için neden 3 sene bekliyoruz? Benim elimde 6 aylık kangal var. Her tarafı kangal. Neden bir köpeğin 3 yaşına kadar bekliyoruz diyorum. Bak bir köpeğin kangal olup olmadığını anlamak için neden 3 sene bekliyoruz arkadaşlar? Neden 3 sene bekliyoruz ya? Bir çocuk anasından doğduğu zaman insandır ya. Bir kedinin yavrusundan Van kedisinin altından Van kedisi eşlediğin zaman Van kedisinin çıkmama özelliği %0'dır. Bu kadar basit. Bu köpek kangalsa, bakın bu köpek kangalsa, şu videodaki köpek kangalsa, tamam mı? Yarın ben de size bak, yarın ben de size benim Mustang'i atacağım. Mustang de kangal o zaman. Kangal dediğin köpek aynen Hakan Kesmen'in dediği gibi 2 aylıkken belli olur. Bir kangalın kangal olup olmadığını beklemek için 3 sene beklemeye gerek yok. Benim söylediğim tek kelime bu. Başka bir şey yok. Eğer arkadaşlar Yavuz'un oğlu Yavuz diye paylaşılan birçok köpeğin belgesini görmek istiyorsanız onu da bu hafta ben videolarda göstereceğim. Ya güzel kardeşim. Zera valla benim mevzum hiçbir zaman Barış Çiçek ve başka bir şey olmadı. Yalnız benim videolar yaptığım videoların içinde her sürekli Barış Çiçek ve Kangal geçtiyse bu benim problemim değil. Bak ben bir video yaptım. Benim yaptığım video yüzünden Akın Tülübaş'la Recep Bayraktar düşman oldu. Ben o videonun içerisinde dedim mi ki ya kardeşim siz Recep Bayraktar'a laf atın, Recep Bayraktar böyle böyle yapsın, oradan bu çıksın, buradan bu çıksın, siz kavga edin dedim mi? Demedim. Ben bir video yaptım. Videonun içerisinde Recep Bayraktar geçti. Ben ne diyeyim? Abi sen Recep Bayraktar'dan bahsetme mi diyeyim? Demedim ben böyle bir şey. Niye diyeyim ya da daha doğrusu? Yani mantıksız bir şeyden bahsediyorsunuz. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar.
Keseceksin o zaman, muhabbet oraya gelmemesini sağlayacaksın ya da keseceksin o yeri. Lan niye keseyim kardeşim ben? Ben neden keseyim ben o yeri? Adam bir şey söylemiş, ona göre doğru olabilir. Bana göre yanlıştır ya. Ya arkadaşlar işin içine ya Akın Tülübaş dediğiniz adam her şeyi söyleyebilir benim videomda. Çünkü Akın Tülübaş dediğiniz adam yılların üreticisidir. Yılların eğitimcisidir. Ben şimdi bu adama ne konuşması gerektiğini, ne yapması gerektiğini ya da bu adamın konuştuğu bir kelimeyi neden keseyim ben? Niye keseyim ben? Ya arkadaşlar bakın şimdi herkes, bak kendim keseydim dedim. Eğer olay bu kadar, insanların bu kadar kavga edebileceği bir yere geldiğini yani bilseydim vallahi keserdim, billahi de keserdim. O ayrı bir dünya. Ama kardeşim ben nereden bileyim adamın o söylediği cümle üzerinden oradaki vatandaş buradakine sallayacak, buradaki vatandaş oradakiyle kavga edecek. Ben nereden? Ben müneccim miyim? Benim müneccim olma şansım var mı? Ben sadece şunu söylüyorum. Ben diyorum ki senin Barış Çiçek'ten bahsediyorum. Barış Çiçek'e benim yaptığım tek bir yorum, tek bir kötü bir yorum bulamazsınız arkadaşlar. Abi demekten başka söylediğim başka hiçbir şey göremezsiniz arkadaşlar. Bunu söylememe rağmen Barış Çiçek bugün beni o yaptığı o videonun içerisinde benim kanalımı neden geçiriyor? Eğer benim kanalımı geçiriyorsan, benim ismimi geçiriyorsan bu saatten sonra benim onun hakkında söyleyeceklerimin önünde kim duracak? Onu kim kurtaracak? Ya da onun yaptığı yanlışları benim sergilememde kim engel olacak? Meşru ya da gayrimeşru kim ararsa arasın. İsterse yarın Sivas valisi arasın. İsterse benim babam arasın. Bunu yapma desin. Yapacağım. Ben ne yapayım yani bu saatten sonra? Videoda başlamadan konu belirleyeceğim reis. Onun dışında müdahale etmen gerek. Kim olursa olsun içerik senin. Ya arkadaşlar bakın. Siz zannediyorsunuz ki ben insanların yanına geçtiğim zaman bir kaos ortam olsun da benim videolarım izle. Ya ben YouTuber olsam, ya ben YouTuber değilim arkadaşlar. Bakın insanlar benden deli gibi, köpek gibi video bekliyor ve ben yayınlamıyorum. Benim işim YouTube'dan gelecek para ya da köpeklerle alakalı bir durum değil. Benim zaten maddi durumum iyi bir insanım ben. Benim bu YouTube'la benim YouTube'dan gelecek bir parayla pulla benim bir işim yok. Ben sadece bu videolar arşiv olsun. Yaptığım videolar insanlara doğru örneği, doğru şeyleri izletebilsin. Bu. Ben bir video attım. Samsun'daki Cüneyt Çaylak bütün videonun önüne geçti. Ben şimdi ne diyeyim? Cüneyt Çaylak sen bu videonun önüne geçti senin videon. Senin köpeğin kangal değil mi diyeyim? Ya da abi Cüneyt Çaylak'la alakalı konuştun. Bu videonun ben burasını keseyim mi diyeyim? Ne diyeyim arkadaşlar?
Benim sadece yapmam gereken tek şey var. O da şu. Benim yaptığım ve yayınladığım videoda altına yapılan yorumları yaptığım kişilere hakaret edilmemesini sağlamak. Ya da doğru bir şekilde, seviyeli bir şekilde, saygılı bir şekilde yorum yapılmasını sağlamak. Onun haricinde ve ben bir videonun en fazla 2 gün, taş çatlasın 3 gün altındaki yapılan yorumlara dikkat ederim. Ondan sonra zaten 50 tane yorum yapılıyorsa bunu benim takip etme şansım yok. Arkadaşlar bakın ben Barış abiyle hani siz diyorsunuz.